S A Yükselgiller kanalından hepinize selamlar, sevgiler arkadaşlar. Selamun aleyküm diyerekten bugünkü videoma hızlı bir giriş yapıyorum. Yanımda yine her zamanki gibi Hakan Harman abim var.
Selamünaleyküm, hayırlı günler, hayırlı işler, kolay gelsin arkadaşlar cümleten.
Hakan Harman abiyle bir projeye e, Bismillah diyoruz, bugün itibariyle başlıyoruz. E, şimdi böyle kısacık bir giriş yaptım. Kendimizi bir gösterelim dedim videonun başında. <laughs> Böyle geçen gece e, Hakan abiyle yollara düştük birden. E, spontane çekiyorum videoları falan biliyorsunuz. Şu an tripod miripod da yok, elimde tutuyorum böyle. E, olduğu kadar çekmeye çalışıyorum. Bu kısmı böyle geçiyorum. Hakan abi geçen gece biz e, gittik geldik, sabahına ne konuştuk seninle? Dün gece gerçek miydi?
Aynen. Rüya, rüya gibi bir şeydi sanki yani.
<laughs> Rüya mıydı falan diye.
Gecenin o saatinde gelip buraya araç bakıp aracı almak, yani sabah kalktığımızda ben bile şey yaptım zaten.
Değil mi? Tamam. Şimdi araç alma satım falan filan deyince sen zaten spoiler verdin ama nasıl bir araç aldık vesaire. Şimdi arkadaşlar size kısaca göstereceğim. Sonrasında videonun kapanışında kafadaki projelerden falan en son bahsedeceğiz ama o şu anda değil. Şimdi ne yapıyoruz? Şöyle yapıyoruz mu? Şöyle yapsan Hakan abi, burayı keselim. Şöyle yap, keselim. Arka plana geçiyoruz. Şimdi arkadaşlar Oscar benim arabam biliyorsunuz zaten kadrajda. Şimdi şöyle geliyoruz. Danananın. Biliyorsunuz Station Wagon bir Tempra kullanıyordum. Station Wagon Tempra kullanıyordum. Ee, bu da Station Wagon bir Tempra. Şimdi bu aracı aldık. Neden aldık? Nasıl bir araç aldık? Şimdi sizlere bunu küçükten böyle gösteriyorum. Danananın. Arkadaşlar bu e, araç maalesef bir kazaya karışıyor. E, aracın sahibi ciddi bir kaza geçirmiş. Böyle kazalı e, bu araca talip oldum ben. Kafamda bazı projeler vardı. O projelerden dolayı araba böyle gördüğünüz gibi pert durumda. Hani bu arabayı neden aldım, niçin aldım kısmını sizlere soruyorum. Ee, şimdi çok uzun bir video olmayacak. Araba gördüğünüz gibi yani şu kapısı bile kapanmıyor. Tavan falan gidik durumda. Direk kısmından kasmış durumda. Kuleye kadar girmiş durumda. Yani şu sol taraftaki şase bile yamuk. Hani bu arabadan ne olur arkadaşlar? Benim takipçilerim, hadi bakalım bir yorumlara çökün. Bu arabayı neden aldım kısmını e, sizlere soruyorum. Videonun kapanışında bundan bahsedecektim ama aklıma şöyle bir e, gel, durum geldi. Bu kısacık bir video olsun, takipçilerimize de soralım. Bu arabadan sizce cacık olur mu olmaz mı? Yorumlara bir çökün. Bu arabayla ne yapılabilir? Bu araba toparlanır mı? Toparlanmaz mı? Ben bunu ne niyetle aldım? Ee, sizlerden ricada bulunuyorum. Yorumlarda bunu belirtin. Ee, fikirler gelsin bakalım diyoruz. Şimdi ben bu arabanın satışını almaya gideceğim.
Sizler de bu videoyu izlediğinizde bu arabanın satışını almış olacağım ben nasipse. Dediğim gibi yorumlara bir yazın bakalım, bu araba adam olur mu? Düzelir mi? Düzeltilir mi? Yürür mü? Çalışır mı? Şöyle tekrardan sizlere göstereyim. Şöyle göstereyim. Bu taraf bu durumda. Sağ ön taraf gidik. Direk kısmı, tavan kısmı gidik durumda. Arabanın durumu bu şekilde.
Ee, tekerlek ayrıldı.
Şöyle. Bunu da göstereyim.
Şöyle ki fren, fren
Bu videoyu izleyen arkadaşlardan yorum rica ediyorum. Sizce bu arabadan bir şey olur mu arkadaşlar? Videonun kapanışıyla karşınızda olacağım. İki kişi başladık, üç kişi bitiriyoruz videomuzu. Ee, girişimizi Hakan abimizle yaptık. Kapanışta Hakan abim ve Erkan abimle yapıyorum arkadaşlar. Erkan abi de e, basın basın mensubu kendisi.
Basın mensubuyum. Spor muhabiri. Foto muhabir.
Spor muhabiri, foto muhabir, e, fotoraman falan öyle mi diyorlardı? <laughs> e, bir de paparazzi falan da diyebiliriz biz.
Yok ya, paparazziyle işimiz yok bizim.
Spor paparazzi.
Spor, spor fotoğrafçısı. Öyle diyelim.
Adamların koşarken falan böyle ulu orta olmadık fotoğraflarını çekenlerden birisin sen diye böyle kaleler yakalayan değil mi?
Ya şey, e, maçta futbolla ilgisi olan ya da daha önce futbol oynamış olan tanır zaten.
Maçta.
Foto Dursun diyebilir bizi tüm federasyon, camia. elli seneden beri babadan bizim. Çok eski.
Do- doğrudur abi. Şimdi videonun kapanışında e, böyle üçlü olarak karşınızdayız arkadaşlar. Hayırlısıyla e, az önce izlediğiniz e, aracın satışını aldım, geldim. Arabamız dışarıda. Videonun ilk giriş kısmında Hakan abiyle dedik ki hani kafamızdaki projeler vesaire videoyu izletelim, ondan sonra söyleyeceğim ama videoyu, arabanın videosunu çekerken de e, projelerden bahsetmemeye karar aldım. E, sizlere bir soru cevap yapalım şeklinde fikirlerinizi alalım babında aklıma böyle bir pırıltı geldi. Videoda da söyledim zaten. E, açık etmiyorum bu videoda. Bu video çok uzun bir video olmayacak. E, toplamda altı yedi dakikalık, sekiz dakikalık bir video olacak. Projeler var kafamda, bir değil, iki değil, üç değil. Yani birden fazla A, B, C, D, E, F diye gidiyor.
<laughs> Ahmet'in proje bitmiyor. <laughs>
<laughs> Yani şöyle bir tane bir projeyle çıkmadık yola. Yani A planı hazır, B planı hazır olmadı her ikisi bak. A, B ikisi olmadı, C planı da hazır. Yani planların hepsi çok şükür kafada hazır. Ee, bir yola çıktık. Hakan abiyle beraber projelere Bismillah diyoruz. Ee, bu da temeli. Projelerimizin temeli. Bakalım ilerleyen günler bize ne gösterecek. Ee, sizler de izlediğiniz videodaki araba cacık olur mu, cacık olmaz mı? Bu arabadan ne olur, ne olmaz kısmını yorumlarda e, yazarsanız çok sevinirim.
YouTube'un algoritması gereği arkadaşlar izlediğiniz videonu izlediniz tamam, ee, bize sağlıyorsunuz destek anlamında. Ama beğenmediğinizde, yorum yapmadığınızda ön plana çıkmıyor arkadaşlar. İzlediğiniz videolarımızı beğendiyseniz eğer yorum ve beğeni yapmayı ihmal etmeyin lütfen. Yorum kısmına bir kalp kondurmanız da yeter, nokta koymanız da yeter. İlla uzun uzun bir şey yazmanıza gerek yok. Ama kesinlikle beğenileri, like'ları unutmayalım diyoruz. Yükselgiller kanalının daha iyi yerlere gelebilmesi adına e, desteklerinizi rica ediyorum. Kanala aboneyseniz sevdiklerinizle abone ederek daha çok destek olabilirsiniz. Kanalımızı paylaşmayı da unutmayın. Var mı abiler söyleyeceğiniz bir şey?
Benim yok. Proje projelere başladığımız zaman zaten e, yeteri kadar şey yapacağız.
Kar- Aynen karşınızda olacağız.
Görüşmeler, videoların karşısında olacağız.
Hayırlısı olsun.
Teşekkür ederim. Ee,
Hani bu projeler aslında insanlara o kadar çok faydalı olacak ki. Yani e, sen e, bizi örnek kişi olarak görüyoruz biz seni bu araba konusunda. Hani senden de feyz alıyoruz.
Allah razı olsun.
Fikir alışverişinde bulunmak bile birçok arkadaşın zaten işine yarıyor. Hepimizin, ben de dahil. Sağ ol, eksik olma yani. Gidip tamirciye danışsak ağzının ucuyla cevap veriyor bize. Olmadık şeyleri söylüyoruz, cevabını alıyoruz. Bundan güzeli olur mu yani?
Çoğusu cevap, cevap bile vermiyor çoğusu.
Hakan da öyle.
Aynen.
Yani hayırlısı olsun senin adına.
Kesinlikle yani elimden inşallah hepimiz adına elimden geldiğince e, basitle nasıl çözebiliriz kısmını falan onları da zaten çekmeye e, devam ediyorum.
Bizim adımıza da. Yani yani.
Edeceğim de. İşte bu kafadaki milyon tane projelerden mesela bir tanesi de Erkan abimin söylediği. Bir şeyleri yaparken yaşadığımız tecrübelerimizden de esinlendiğimiz fikirlerden de hani anlatacağım o videoların içinde. Bakın ben işte camla alakalı bir sorun yaşamıştım. Araba su alıyordu ama camla alakalı çıkmadı. Misalen nereden olduğunu bu araba üzerinde size detaylı göstereceğim. Sökeceğiz. Şimdi mevcutta kullandığım araba üzerinde her şeyi söktak çok kolay olmuyor. Bu benim tam bir proje arabam olduğu için de tamamen dediğim gibi atış serbest, istediğimizi yapabileceğiz. Bunu da buradan duyurmuş olalım. Ee, bu arabadan ne çıkacak ortaya ya da ne çıkmayacak? Bu arabayla ne yapılır ne yapılmaz yorumlara çökün. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok ama çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoş kalın. Hoşça kalın.
Allah'a emanet olun.
Görüşürüz.